Merhabalar, ben Yağmur Deniz Gülbaz, endüstri mühendisiyim. Parabol'de toplu taşıma optimizasyon algoritmaları geliştirmede çalışıyorum. Parabol olarak toplu taşıma ve mobilite alanındaki seri içeriklerimize devam ediyoruz. Cermopedia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz toplu taşımada zimmet nedir? Toplu taşımada sıkça duyduğumuz zimmetlenmek kavramı aslında iki farklı durum için kullanılabilir. Bunlardan birincisi araçların sürücülere zimmetli olmasıdır. Yani sürücüler mesai saatleri boyunca belli bir araçla beraber çalışırlar ve mesaileri bittiğinde o aracı devredip giderler. Yani bir sürücü gün içinde farklı araçlar kullanabiliyorsa bu durum zimmetli olarak kabul edilmez. Zimmetin ikinci anlamı ise araçların hatlara zimmetlenmesidir. Yani belli bir araç sadece belli bir hatta çalışabilir dediğimizde bu araç bu hatta zimmetli olmuş oluyor. Bunun aynısını sürücüler için de söyleyebiliriz. Belli sürücüler sadece belli bir hatta çalışabiliyorsa o zaman bu sürücüler yine hatta zimmetlenmiş olur. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir kavram vardır. Zimmet kavramı aslında planlama düzeyine aittir. Yani gün içinde bir aracın arıza yapması ya da bir sürücünün izin alması sonucunda farklı atamalar yapılması zimmet kavramını bozan bir durum değildir aslında. Bunlar operasyonel durumlardır ve zimmet kavramına bir sıkıntı teşkil etmezler. Bir planlamanın zimmetli ya da zimmetsiz olması aslında farklı maliyet hesaplamaları, farklı sürücü atama ve araç atama kısıtlarıyla beraber e, düşünülebilir. Burada önemli olan maliyet, verimlilik ve düzenlilik olarak e, özetlenebilir. Peki biz Cermoni'de bu zimmet kavramını nasıl ele alıyoruz? Planlamalarınızın zimmetli ya da zimmetsiz olması fark etmeden Cermoni sizin için en uygun optimizasyonu yaparak araç ve sürücü atamalarını gerçekleştirebiliyor. Bir sonraki bölümde merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz şeyler varsa bizlere iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.